Tıp. Merhaba arkadaşlar, ben Erdem. Şimdi size el yapımı helikopteri tanıtacağım. Bu helikopter yapmak, yaparken göstermek isterdim ama en az yirmi tane sorun çıktı. Şimdi helikopterimizi tanıtalım. Şimdi arkadaşlar helikopterin helikopter görünüyor rahat. Kumandasını getireceğim. Bu da kumandası arkadaşlar. Şimdi nasıl kullanıldığını göstereceğim. Burada pek kullanamıyorum, evde çarpar. Şimdi biraz daha ileri. Kanat dönebilir. Yağmurlu bir havada uçurursanız kanatlar ıslanmasın diye kapatın. Kanatların kırılmasına imkan yok. Esnektir. Bayağı bir esnektir. Şimdi arkadaşlar iniş takımları var. Hepsini teker teker göstereceğim. Şimdi şu helikopterimizin arka pervanesi beyaz. O da aynı amaçladır. Katlanabilir. Altta bir sünger kürdana bağlı. Şurada helikopterimizin arka kısmı var. Bunu bir iki tane şiş ve altı adet kürdanla yapacaksınız. Hepsini yapıştırın. Bunu yapmak bir haftamı aldı. Arka motordaki elektriği şarj, şarj deposuna gönderen bir kablomuz var. Şimdi ışık sistemini açayım, daha rahat görünür. Evet, içinde ışık var. Sonra özel bir lamba taktım. Yanıp sönen gece görülmesi için. Üste doğru uzanan içi boş bir e, saç var. Yani bir bakır. Şunu çekeyim, pervane. Sonra o bakırın üstünde gene bir adet motor. Güçlü bir motor olacak. Küçük motor olursa uçamaz. Ve altta üstünde yeşil bir bant olan ışığı kapatabilirim.
Üstünde yeşil bir bant olan bir sarı bir kutu var, görüyorsunuz. O kutunun içinde şarj deposu vardır. Şarj deposundan uzanan kablolar P S P denilen şu parçaya gider. Bu bozuk bir parça ama aynısı. Buradaki bir başka bir şarj deposu. Bu başka bir helikopteri. Burada şarj etme şeyi vardı. Bu başka. Sonra alt tarafta tam şu beyaz noktaya kumandadan bir kablo uzanır ve oraya takılır, şarj olur. Onu da en son göstereceğim. Sonra en altta bir köpük var. Rahat inmesini sağlar. Ve üste doğru uzanan dediğim gibi bir o içi boş bir saç demir var. Bir pet şişeyi kubbe şeklinde kesin. Arka bölmeyi anlatmıştım. Pervane. Arkası da aynı şekildedir. Bir motor, bir adet pervane. Şunları görüyorsunuz, şu turuncu. Onlar performansını arttırmak için konulan bir başka bir şarj deposudur. Sonra arkadaşlar şunun en üstünde de bir tane var. Şurada gördüğünüz gibi şu kırmızı kablonun yanında. İç kısmında fenerler var. Uçağın rahat gece görülmesini sağlar. Şimdi kumandasını tanıtacağım. Kumandası açılabilir. Bu helikopterin şu anda çalışma modunda olmadığını gösteriyor. Bu burası yandığında helikopter şarj oluyor demektir. Şarj aleti burada altı adet pille çalışır. Şimdi helikopteri ufak bir çalıştırayım. Ama uçmayacak. Çünkü uçar, uç, burada uçarsa gördüğünüz tavan hemen üstümüzde. Ve yanında bilgisayar, televizyon var. Şurada da televizyon var. Eğer gelirse kırabilir. Şimdi helikopterimizi sizin göreceğiniz açıda yan çeviriyorum. Ve sizin göreceğiniz gibi pervaneyi göstereyim. Pervaneyi açayım. Şimdi arkadaşlar çalıştırmadan biliyorsunuz uçmaz. Alt kısmını çalıştırmanız gerekir. Şöyle göstereyim ben. Şimdi iyi bakın. Kumandamızı hemen açtık. Bakın yanıp sönmüyor. Bu çalıştığını anlatır. İyi bakın. Ufak çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Arka kısmı kısmı çalıştırayım. O biraz zor çalışıyor. Uçmadan o o sadece yön belirler. O olmadan da çalışır. İşte gördüğünüz gibi o da döndü. Daha demin görmüşsünüzdür. Takılıyor da banta.
Banta takılıyor arkadaşlar. Onu bir geliştirmem lazım. O olmadan da helikopter uçar ama. Onu bilmeniz şarttır. İyice yanından göstereyim isterseniz. Üstte kontrol çubuğu vardır. Şu beyaz nokta. İşte fenerler yanıp sönüyor. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu bir dahaki videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bütün deneyler tanıtılacaktır. Bu şansı kaçırmanızı istemem, olmasını da istemem.